Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza <laughs> ve yeni videomuza hoş geldiniz. Miralinda. Ah konuşmaya başlasa da Mira da sizlere hoş geldiniz diyebilse. Çocuk bir anda şaşırıverdi ben böyle sizlere seslenince. Değil mi? Bugün farklı bir içerikle sizlerle beraberiz. Başlıktan da anladığınız üzere taşınıyoruz. Buradan gidiyoruz. Ağlayacağım şimdi gene. 4 senesi YouTube'da sizlerle beraber geçti. Toplamda 6 senedir buradayız. Evin her metrekaresinde bu 6 sene boyunca yapmış olduğumuz çok fazla büyük emek var. O yüzden bu videoyu gerçekten çok zor çekeceğim. Bu videoya giriş yapmayacağım arkadaşlar. Şimdi daha büyük bir ev bakmaya gidiyoruz. Sizi de yanımda götürüyorum. Bakalım hangi evlerle karşılaşacağız. İçimize sinen bir yer olabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. İlk evimize geldik. Bizlere Cihan da eşlik ediyor arkadaşlar. Burası 242 metrekare bir ev. Dubleks. 5+2 miydi Cihan?
Evet, 5+2.
2 lavabosu var, 2 mutfağı var. Sizlerle beraber gezeceğiz şimdi. Mira dur. Nereden başlayalım?
Mutfaktan başlayalım bakalım burada.
Burada mutfak. Gel. Oo, bak mutfağına. Mutfak böyle arkadaşlar. Beyaz kapakları çok güzel.
Bu arada burası yeni tadilattan çıkmış, yani sıfır.
Aynen. Yerler yeni laminat yapılmış, parkeleri var. Balkonu var. Gel balkona da gidelim. Miralinda. Nasıl? Bayağı bir geniş balkonu da. Şimdi diğer taraflara gidelim mi?
Hadi gidelim bakalım.
Burası hol. Böyle karşıdaki kapılar var. Banyosuna bakalım, gel. Vay Mira, banyosu da gayet güzel. Beyaz duşakabin de çok güzel gerçekten. Burada da bir odası var bak Mira. Bugün odaları geniş arkadaşlar. Gayet güzel. Bir de yukarı katlarda da odalar varmış. Buradan da balkona çıkılan bir yer var. Manzarası çok güzel ama. Gösterelim mi? İzmir ayaklarımızın altında Folkart gözüküyor. İzmir Körfezi. Burası da salon. Yukarıda böyle led aydınlatmaları da var. Çok güzel. Salon genişliği de iyi değil mi aşkım?
Geniş, güzel. Ve bu salondan direkt manzarayı görebiliyorsun yani. Şurada manzara var.
Evet. Akşam çok güzel olur buranın manzarası da.
Akşam güzel olur, evet.
Böyle yeni tadilat da yapmışlar. Yeni işler yapılmış buraya.
Burası bu arada 5+2. 240 metrekare. Şimdi üst katı da var. Oraya da gideriz.
Gidelim bakalım. Ama salonun büyüklüğü güzel. Beğendim. Üst kata geldik.
Bu üst kat çok tatlıymış. Tam Mira için oyun alanı var şurada bir tane.
Evet. Baksana bir de geniş. Şurada bir oda daha var aşkım.
Tam Miralinda'ya göre burası.
Oyuncaklarını atacağım buraya. Değil mi? Ama bak benim asıl hoşuma giden yer neresi biliyor musun? Gel bak terasa.
Oo, terasın büyüklüğüne bak. Burası da teras. Burada da bir tane mutfak var.
Aa, terasta mutfak var.
Bu çok iyi olmuş. Burada mangal yapıldığı zaman direkt bulaşıkları burada yıka.
Çok güzel bir terası var. Bir de bir şey söyleyeceğim. Buranın manzarası daha da güzelmiş.
Değil mi? Üst kata çıkınca daha böyle her yer gözüküyor.
Bakın arkadaşlar direkt deniz manzarası.
Buraya rahat sığabiliriz aşkım biz.
Buraya rahat sığabiliriz ama başka yerlerde bakalım diyorum ben.
Başka yerlerde bakalım. Bir de burası 5. kat arkadaşlar. Merdivenden çıkarken bayağı bir yoruldum. Nefes nefese kaldım.
Yani 5. kat, bir de burası 6. kat. Dubleks ya burası. 5, 6.
Evet.
oluyor burası.
5, 6.
5 ve 6 dubleks.
Yani
Yükseklik sorunu var. Bir de şey böyle biraz dar bir mahalle.
mahalle dar, park yeri yok.
Neyse değerlendireceğiz. Başka yerlere de bakacağız.
Değerlendireceğiz bakalım. Bu ilk evdi ama genel olarak güzel yani. Bu arada terasta da bir tane daha lavabosu var. O da burada. Yani yeni tadilattan çıkmış, bayağı da iş var evde. İnşaat pisliği falan. Merdivenleri de böyle arkadaşlar, bakın. Manzarası çok güzel ama değil mi?
Manzarası güzel, çok büyük.
Manzaraya bayıldım.
Hani belki bir tane daha bir şey olursa hani odalar fazla.
Evet, odalar fazla, hani sığabiliriz rahatlıkla.
<laughs> Sığabiliriz. Luna'ya da bir oda var yani.
<laughs> Evet, bunu düşünmek gerekiyor tabii ki. Şimdi başka yerlere de bakacağız. Burası ilk evde. Bakalım diğer evler nasılmış. İkinci evimize geldik. Biraz ses tonumdan da anlamışsınızdır. Enerjim yok arkadaşlar. Yani nedenini biliyorsunuz zaten. Yine gözlerim doldu ama ağlamak da istemiyorum. Bu ikinci evin yer konumu da güzel. Hemen altında market var, şok market. Yakınında 101 var. Diğer evin yakınında market yoktu. Bir de çok yüksekteydi. 5 ve 6. katta orası. Bakalım bu ev nasılmış? Bu arada kiraların durumlarını da soracaksınız bana. 5+2 olan ev, yani ilk baktığımız ev 3500 lira mıydı?
Yok, 3100 lira.
3100 müydü?
3100 lira diyor.
Allah Allah, benim aklımda 3500 diye kalmış.
Hadi gidelim.
Yani genel olarak kiralar da böyle arkadaşlar. 3000, 4000 yani böyle gidiyor. 2000, 2500 liraya da evler var ama içerisi baya baya eski ve küçük evler. 2+1 olan evler. Biz 3+1 ev bakıyoruz ya da 4+1, 5+1 işte denk gelirse yani isteğimiz 3+1 olması. Hadi gelin şimdi ikinci evimizi gezelim.
Alayım mı de?
Al bakalım.
Gel buraya.
Mira'nın da biraz uykusu var arkadaşlar. Ama ev gezmekten uyuyamıyor.
<laughs> Bu ne? Bu ne?
<laughs>
Elinde getirmiş.
Oyuncu. Buranın apartman girişi sanki bizim evi andırdı gibi geldi bana. Arkadan giriş de bizim böyle. Ön tarafta bahçesi de var galiba. Bakalım hayırlısı. İkinci eve geldik Mira. Soldan başlayalım.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Burası bizim eve çok benziyor.
Değil mi? Bizim de salon burada. Yan tarafta
Hatta bir dakika, aynısı galiba.
Bir yere kadar camı yok aşkım. Burası da 3+1 daire. 137 metrekare. Bu arada ev boş olduğu için yankı yok arkadaşlar. Miralinda'nın da hoşuna gitti. O yüzden bağırıyor.
Gel buradan bak, mutfağına çık.
Balkona çıkılıyor salonda.
Salondan.
Ay buranın da manzarası güzel ve önü açık. Önünde de hemen parkı var. Bahçesi de güzel. Buradan da mutfağa geçiliyor. Yani tamamen bizim evle aynı diyebilirim. Mutfağın şekli bile. Bizimki de böyle köşe geliyor ya aşkım.
Evet, aynısı.
Şurada buzdolabı var.
Bir tek rengi farklı.
Evet. Otur bakalım. Mutfağı da geniş bayağı ferah. Burada kileri var.
Ha, bizim mesela burada da kiler var değil mi? Bu da aynı.
Evet, bu da aynı.
<laughs>
<laughs> Bu kadar olur. Burada bir...
Aa, bizde bu yok.
Evet.
Bizde bu yok.
Burada iki tane lavabo varmış.
Burada iki tane tuvalet var, evet.
Yan tarafta da banyo var. Banyoları, mutfakları çok büyük gerçekten, güzel. Ve yeni gibi de hiçbir şey yok. Kapıları da çok güzel. Ah, burası da bizim evde Miralinda'nın odası.
Mira'nın odası.
Evet.
<laughs>
Ha, buradan da balkona çıkılıyor.
Buranın tek farkı balkon var.
Evet.
Bu arada marketin hemen üstü, bakın tabelasını da görüyorsunuz şurada.
Evet.
Tuba market sorunun da olmaz, hemen aşağı ip sallarsın. Ha, olur mu?
Aynen.
<laughs>
101 de var. Karşıda pideci de var. Güzel merkezi bir yerde. Burası da yatak odası. Evet.
Bakın bizim yatak odasında da çıkış var ya şurada, bizim kapattığımız hani.
Aynen. Burada da balkonu var. Toplamda 3 balkonları var ve geniş de balkonları güzel. Ben beğendim.
Buranın mimarıyla bizim mimar aynı mıydı acaba Cihan?
<laughs>
Evet, aynı yer projeleri çizmiş.
<laughs>
Aynısını yapmış.
Aynı mimar.
Mimar aynıymış bu arada. Onu öğrendim ben de Cihan'dan. <laughs>
Buranın fiyatı da 3250 liraymış arkadaşlar. Bilmiyorum, benim içime sindi. Gayet güzel. Bir de şekil olarak bizim evle aynı olduğu için daha böyle kanıma sındı diyebilirim sizlere.
Aynen, şekil olarak aynı ya.
Burada da bir tane odası var.
Ha, bu da Luna'nın odası işte.
Ha, burada da onun odası. Her odası güneş görüyor.
Bunu da değerlendirmeye alacağız ama Cihan'ın bize göstereceği daha bir sürü daire varmış.
Güneş gören. Evet, biraz daha gezeceğimiz yerler var.
Biraz daha gezelim bakalım.
Yeni yapılan bir binaya geldik şimdi. Burası 3. gezeceğimiz daire. Çok güzel apartmanın içerisi. Yeni yapıldığı için mis gibi tertemiz her yer. Burası da bizim eve benziyor galiba. Ben evimi çok seviyorum arkadaşlar. Her girdiğim evi bizim eve benzetiyorum. Yeni yeni yapılan bir bina söylediğim gibi.
Gene burası salon, yan taraf mutfak. Aynı yani.
Genişliği güzel.
Oo, bayağı geniş.
Bayağı güzel. 3+1'di burası değil mi Can?
Evet, 3+1 140 metrekare ebeveyn banyolu.
Ebeveyn banyosu da var bu. Tavanı bir değişik böyle. <laughs>
Salondan çıktık. Burada bir dolabı var arkadaşlar. Kıyafet asmak için. Ayakkabıları da yerleştirebilirsiniz.
Mutfağı alalım size.
Mutfağa girelim.
Senin en sevdiğin, en önem verdiğin yer burası. Mutfak.
Oo, çok güzel. Bembeyaz bir mutfak. Ferah da hem de. Değil mi?
Büyük, güzel. Ya işte bizimki de benziyor.
Mümkün değil.
Köşeli falan geliyor ya.
Sen de her evi bizime benzetiyorsun değil mi?
Evet, herhalde bize benziyor. <laughs>
Buradan da balkona çıkılan bir kapısı var. Yerler de granit galiba.
Bak buradan balkona çıkabiliyorsun. Aynı zamanda salona birleştiriliyor orası. Öyle bir güzel yanı da var.
Evet güzel. Camları da çok güzel pimapen.
Cihan, buranın kirası ne kadar?
3800 TL buranın kirası da.
Evet.
3800 TL'ymiş.
Güzel. Koridor yeri de güzel değil mi Caner? Koridor fayans, mutfak fayans. Burada bir lavabosu var. Gel bakalım Mira. Şu anda elektrikler olmadığı için bayağı bir karanlık arkadaşlar ama iç dolap kapakları da çok güzel. Burada çamaşır makinesi koymak için bir alan da var. Üzerine eşyalarını da yerleştirebiliriz. Banyosu da güzelmiş. Burada ne var? Burada da küçük lavabo var.
3 lavabo mevcut bu dairemizde.
Ha, bir de ebeveyn varmış.
Evet.
Oo.
Burası da Mira'nın odası.
Mira'nın odası olur. Evet, olursa eğer. Burası da yatak odasıymış. Burada bir kapı görüyorum. Acaba burası nereye açılıyor miralinda?
Alice Harikalar Diyarı Mira.
Nereye geldik?
<laughs>
Ebeveyn banyosu da varmış. Göstersene aşkım içine bak. Duşakabini var. Burası da güzel. Ayrıca bir tane daha oda var. Oraya da gidelim. Kapıları da çok güzel ama.
Evet, kapının kalitesi iyi.
Bak şuraları gri. Oo, burası daha geniş. Burası tam Mira'ya göre. Değil mi Mira? Luna'yı oraya veririz. Buraya sen gelirsin.
Luna'ya küçük oda mı vereceksin?
Tabii.
Mira'ya büyük oda.
Mira'ya büyük oda. Güzel ya, bu ev de benim içime sindi.
Bakalım, hadi başka daireye gidelim o zaman.
Şimdi farklı bir daireye daha geleceğiz. Şimdi biz bir de ilk defa kiraya çıkacağımız için arkadaşlar sık dokuyup ince eliyoruz. O yüzden de böyle hani öyle mi?
Hay, ince eleyip sık dokuyoruz. <laughs>
Bir daha söyle. Evet Caner ya. O yüzden farklı dairelere daha bakacağız. Ah kızım sen de bir dursan ya.
Çok güzel bir yerdeyiz şimdi arkadaşlar. Bakın ev burası. Giriş kısmı çok güzel. Burası da içmesinde gibi daha girmeden. Hadi gezelim bakalım aşkım. Yeni tadilattan çıkmış bir evde dahayız arkadaşlar. Burası da yepyeni. 3+1, 120 metrekare ebeveyn banyoluymuş. Burada bir küçük odası var. Gel bak aşkım. Hemen buradan dışarıya çıkılıyor bu kapıdan. Camları da çok güzel değil mi pimapenleri?
Rengi falan güzelmiş.
Böyle rengi çok güzel. Burası Zuna'nın odası olur.
Hep küçük odaları Luna'ya veriyorsun sen de be.
Burası da Mira'nın olur. Bak sürgülü.
Büyük.
Burada da sürgülü camı var. Bu alan da bize aitmiş arkadaşlar.
Garaj olarak kullanabiliyormuşum burayı.
Evet, garaj olarak kullanabiliriz. Çünkü burası bize ait olacakmış. İstersek masa sandalye çıkartıp da oturabiliriz. Ama bizim için garaj önemli.
Hı.
O yüzden garaj yaparız büyük ihtimalle. Burası da Mira'nın odası olur bence.
Bak gene büyüğü.
Ya da Luna'nın. <laughs> Hangisi? Şöyle iki odayı gezdik. Koridordaki fayansları göstersene aşkım, çok güzel. Burada bir banyosu var. Oo, banyosu çok güzel. Görünüyor mu? Dolapları çok güzel. Çamaşır makinesi alanı da yapmışlar buraya. Duşakabinde siyah. En sevdiğim.
Ahşap rengi güzel.
Ahşap rengi yapmışlar.
Güzel düşünülmüş.
Sanki böyle laminat var gibi aşkım duvarında. Ama fayans yani çok güzel olmuş. Banyo da güzel. Tavana baksana. Tavan da çok güzel. Burada <laughs> Mira da bakıyor. Sen ne bakıyorsun tavana? <laughs> Banyodan çıkıp karşı odaya geçiyoruz. Burası da yatak odasıymış. Burada bir tane ebeveyn banyosu var. Oraya da bir bakalım. Genişliği güzel ama değil mi?
Bayağı iyi. Bir de ebeveyn banyosu olması benim hoşuma gidiyor ya dairelerde.
Evet, yani ebeveyn banyosu ama yani bunun da için çok güzel yapmışlar. Burayı da göstereyim. Yani genelde ebeveyn banyolarını böyle çok güzel yapmıyorlar ama burası harika olmuş gerçekten. Mira da inceliyor. İncele bakayım kızım, beğendin mi? <laughs> Yatak odasının genişliği de güzel.
Evet.
Buraya bizim gardırop sığabilir. Şuraya da başlık gelirdi. Allah Caner öyle bir manzara karşılıyor ki beni görmen lazım.
Manzara mı? Dur manzaradan önce şu mutfağa bir bakalım.
Mutfağa mı girelim? O kadar güzel ki arkadaşlar, burası mutfağı geniş. Manzarasını da göstereceğim şimdi.
Cihan.
Buyur abi.
Buranın kirası ne kadardı?
3350 TL.
3350'ymiş. Ama burası çok güzelmiş ya.
Burası çok güzel. Şöyle masa sandalye alanı var.
Çok geniş ya, mutfağını geniş tutmuşlar ve sürgülü de boydan boya cam var. Burada da İzmir ayaklarınızın altında. Yani mutfaktan da manzara görünüyor, salondan da görünüyor. Ve görüyorum ki balkonu da bayağı bir genişçe. Çok da büyük bir balkonu var. Mutfaktan görünüyor arkadaşlar. Yan tarafta salon var. Şimdi gelin oraya gidelim. Gidelim Mira.
Ben zaten buradayım.
<laughs> Gidelim bakalım salona. Geldik.
<laughs>
Çok ferah burası ya. Değil mi?
Evet. Ya buraya gelsene bir bak. Burada oturmak bayağı keyifli olur. Bir de buraya cam balkon olsa çok güzel olur.
Cam balkon olabilir, evet. Böyle V balkonu bu arada. Bak. Ve güzel güzel böyle esinti var. Burada bizim ev yanıyor. Burası çok güzel esiyor.
İşte mutfağın manzarası buradan daha da iyi.
Hem de önü açık olması güzel. Buranın zemin katı da boştaymış. Şimdi oraya gidiyoruz.
Bahçeli olur hep.
Bizim beğendiğimiz ev buradaydı. Ama burası biraz küçükmüş arkadaşlar. Diğer eve göre. Girişi buradan. O ön tarafı göstereceğim.
Bahçeye bak.
Böyle bir alanınız var.
Sadece bu daireye ait bu alan.
Aa, burası çok iyi.
Vay, değil mi?
Bahçe.
Burası çok güzelmiş işte.
Sadece birinci kata aitmiş bak bu bölüm.
Bahçesi de var.
Aşağısı da ortak kullanım alanı. Binaya ait.
Burası ortak kullanım alanı. Burası. Burası da birinci kata ait.
Çok güzelmiş burası ama baksanıza o kadar geniş ki.
Buraya şey park yapacaksın. Çocuk için park yapacaksın.
Evet. Miralinda burada bisikletini sürer. Güzel güzel. Ay ne güzel olur ya. Havuzumuzu kurarız. Böyle sürgülü camı var. Birazcık küçükmüş ev. Ama ön tarafı çok içime sindi. Çok beğendim burayı. Bir tane böyle şemsiye koyacaksın orta alana. Burada doğum günü partileri de çok güzel olmaz mı? Böyle dıştan da görmüş olduk en azından. Bu apartman benim çok içime sindi arkadaşlar. Bir üst katı daha gezdik. Şimdi en alt katındayız. Bilmiyorum, bayağı bir içime sindi bu daire. Normalde hani çok içime sinmedi.
Daha içini görmedin. Dur gel bakalım bir.
Ama hani şu dışarıyı gördüm ya.
Bahçesi içine sindi.
Açık mutfakmış burası da. Biraz küçük, evet. Yani bize göre biraz küçük gelebilir. Ama şu ön taraf.
Şu ön tarafın size ait olması gerçekten güzel yani. Oraya istediği gibi at havuzunu Mira'nın gözünün önünde.
Evet. Havuzunu, bisikletini büyüyecek sonuçta.
Kaydırak al mesela oraya.
Yani yeri gelecek paten kayacak.
Park yap.
Luna da rahat rahat gezinir. Tabii mutfağı biraz küçük, salon küçük. Belki sığamayabiliriz. Diğer yerleri gezelim.
Bu ne bu arada? Televizyon yeri mi?
Televizyon ünitesi yapmışlar. Buraya koymuşlar. Hazır yani, televizyon ünitesi bile var. Kapıları da çok güzel. Lake kapı bu arada. Laminatlar da güzel, gri. Koridor ve banyolarda falan hep fayans var.
Böyle bir odaya geldik şimdi. Burası Luna'nın olabilir. Çünkü birazcık karanlık kalıyor merdiven altında olduğu için.
Ön tarafı güzel ama bu taraflar biraz kotta kaldığı için bakın böyle biraz karanlık oluyor.
Sürgülü camlar var. Evet. Ama yine de çok karanlık değil yani öyle. Aydınlık. Banyosu var burada. Oo, buranın banyosu yukarıki banyoya göre biraz daha geniş arkadaşlar. Evde elektrik olmadığı için kusura bakmayın. Biraz karanlık olabilir videolar. Duşakabini, her şey, dolapları aynı.
Mira senden daha dikkatli inceliyor ha.
Tavana bakıyor.
Her yerine bakıyor.
Evet.
<laughs>
Değil mi? <laughs> Nereye geldin anneciğim sen? Farklı evler mi geziyoruz biz? Ha, beğendin mi? Ay kızım, o da her şeyin farkında işte. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz o da inceliyor. Burası 2+1 bir ev galiba. Başka odası yok. Bir de burası var. Ebeveyn banyosu var. Burası yatak odası. Mümkün değil, biz buraya sığamayız.
Mümkün değil.
Mümkün değil yani. Ama çok beğendim yani. Bu apartman çok içmesinde. Yer olarak da güzel. Önü ferah. Garaj da yapabiliriz ayrıca eğer üst kat olursa. Çünkü önünde bir alanı vardı. İster masa sandalye atın, İsterseniz de garaj yapın. Böyleydi gezdiğimiz evler arkadaşlar. Çok fazla.
Bir de birkaç tane daha gezeceğiz. Rezidanslara falan bakacağız biraz daha güvenlikli olması açısından.
Evet.
Bakalım en son kararımızı vereceğiz artık.
Biraz eve gidip de Mira'nın da karnını doyurmamız lazım. Çünkü hava da çok sıcak. O da bayağı bir yoruldu. Ben de yoruldum taşımaktan. Böyle merdivende in çık, soluk soluğa in gerçekten. Mira kuşumuz uyandı. Eve geldikten sonra çok fazla uykusu vardı. Bebekle de ev bakmak bu sıcakta çok fazla zor. Karnı açtı, uykusu vardı. Eve geldiğimiz anda hemen karnını doyurdum kuzumun. Ve uyuttum onu. Daha yeni uyandı. İnsanların aklına çok fazla şey gelecek biliyorum arkadaşlar. Yazlık evi tuttuğumuzu düşünenler de olacaktır. Ama değil arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki ben size bir video çekmiştim. Yazlık evi gezdiğimiz zamanlarda. Biz bu evden ayrılamayız. Benim gelin geldiğim ev ve evladımın doğduğu ev demiştim. Anılara değer veren biri olarak da bu evi bırakıyor olmak benim için çok çok üzücü bir durum şu anda. Ama yapacak bir şey yok. Aklınıza kötü bir şey de gelsin istemiyorum. Beni biliyorsunuz zaten. Hayata karşı enerji dolu, sizlere pozitif her zaman enerji vermeye çalışan biri olarak ve ailemden de böyle güzel yetiştirilen evlat olarak onlara çok çok minnettarım. Bazı kesim dedikodu da arayacak olabilir. Ama benim kişiliğime böyle şeyler hiç yakışmaz. Ailemden böyle görmedim de bilmem de.
O yüzden aklınıza kötü bir şey gelmesin. Belki bizim için daha hayırlı, daha güzel bir yer olur. Biraz da rezidansları gezdik arkadaşlar ama oraları sizlere gösteremedim. Kurumsal olduğu için video çekimine izin vermediler. Artık bakalım bir sonraki videoda da hangi evi tutacağımızı sizlere söylerim. Çünkü şu an daha anlaşmadık. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle anlaşmış oluruz. Tatil planını yaparken Caner bu durumlar yoktu. O yüzden tatil rezervasyonumuzu da iptal etmek istemedik. Birazcık kafamızı dağıtalım, kendimizi toparlayalım istediğimiz için kızımızla beraber ailece Antalya'ya gideceğiz. Tatilimizi yapacağız. Dönüşte de çok koşuşturmacalı günler bizi bekliyor olacak. 1-2 hafta boyunca da video atmayacağız. Hem kafamızı dinleyelim istedik. Hem de bu taşınma süreci de olduğu için her detayı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Anneciğim nereye gidiyorsun ya? Gitme ya. Bak burada konuşuyoruz. Diyoruz ki biz artık bu evden gidiyoruz. Ya doğduğun eve veda ediyorsun. Miralinda'nın ilk doğduğunda hastaneden eve döndüğümüzde bir an vardı. Onu da büyük ihtimalle taşındığımız zaman sizlere gösteririm arkadaşlar. Evine hoş geldin Miralinda diyordum. Ve şimdi evine güle güle Miralinda demek çok zor. Ben yine ağlamakta oldum, o yüzden daha fazla da uzatmak istemiyorum. Şimdiden de herkesin bayramını kutlarım. Çünkü bayramda beraber olamayacağız. 1-2 hafta boyunca söylemiş olduğum gibi video atmayacağız. İnşallah tatilden sonra kendimizi biraz daha toparlamış bir durumda oluruz. Ve taşınma vlogları da sırasıyla gelir. Eğer ki içimize sinen bir ev olursa. Öyle. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.